Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere jüt kumaş ve çöp şiş kullanarak çocuk odaları için uçurtma şeklinde dekoratif bir ürün yapacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Öncelikle çöp şişlerimle uçurtmamın iskeletini oluşturuyorum. İstediğiniz boyutta oluşturabilirsiniz. Yetişmediği yerde ek yapabilirsiniz. Mesela ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Önce bir iskeletini oluşturun. Bu iskeleti oluşturduktan sonra benim kullandığım şişler, tahtalar çöp şiş olduğu için şu kısımlarını keseceğim. Ve silikon tabancasıyla istediğim formda yapıştırarak iskeleti oluşturacağım. İskeletimizi oluşturduktan sonra jüt kumaşımızı alta seriyoruz. Üzerine iskeletimizi koyuyoruz. Ve şu yan kısımlarından bir miktar dışarı taşırarak şöyle kesiyoruz.
Her tarafını, bütün kenarlarını kesiyoruz. Kesme işlemimiz bittikten sonra iskeletimize silikonumuzu sürüyoruz ve kumaşımızı üzerine yapıştırıyoruz. Biraz gerdirerek yapıştırmaya dikkat ederseniz daha iyi olacaktır. Daha sonra fazlalıklarını kesebiliriz. Arkadaşlar, uçurtmamızın ana hattını oluşturduk. Şimdi ben küçük püsküller hazırladım. Şu kısımlarına şöyle takacağım. Bunları nasıl yaptığımı göstereceğim. Şöyle elime ipi şu şekilde doluyorum. İstediğim yoğunlukta yapmak için istediğim kadar doluyorum. Evet, bu yeterli olur. İpimi buradan kesiyorum. Şöyle bırakıyorum. Şimdi şöyle bir ip kesiyorum. Ve bunu bu ipimin içinden geçiriyorum. Buradan bir düğüm atıyorum. Şu kısma dikkat edin. Burası askısı olacak. Tekrar bir düğüm atıyorum. Askı kısmı yukarı geliyor. Evet. Şimdi ben ipimi her zaman yaptığım düğüm yöntemini kullanıyorum. İpimin ucunu şöyle aşağıya doğru bırakıyorum. Buraya şöyle bir halka oluşturuyorum. Ve şöyle ipimi iyice doluyorum. Sonra ipimi kesiyorum. Bu kestiğim ucu şuradan geçiriyorum. Bıraktığım halkadan geçiriyorum. Ve aşağıya bıraktığım ipimi tutup yukarı doğru o ipimi çekiyorum. Aşağıdaki ipimi ve yukarıdaki ipimi de çekiyorum. İki şekilde de sıkıca sıkıca düğümümü doladığım ipimin içinde kaybediyorum. Artık bu iplerimi kesebilirim. Şimdi şu püskülümün alt kısmını da kesiyorum. Uzun iplerimi kesiyorum.
Püskülüm hazır. Evet, uçurtmamızın kuyruğuna geçiyoruz. Kuyruğuna normal düz ip kullanabilirsiniz. Ben şöyle bir şey yapmayı tercih ettim. Elde zincir çekmeyi. Böylelikle ipime bir nebze bir form kazandırmış olacağım. Böyle tuttuğum gibi ipime gevşek bir zincir çekmiş oluyorum. İsterseniz bunu tığla da yapabilirsiniz. İstenilen uzunluğa gelene kadar bunu yapıyorum. Uçurtmamızın kuyruğunu bu şekilde yaptık, bitirdik. Şimdi ben bunlar için, yani kuyruk kısmı için şöyle farklı formda süslemeler yaptım. Püsküller yaptım. Bunları da kuyruk kısmına ekleyeceğim. Nasıl yaptığımı göstereyim. Şu elimin şu kısmına ipi şöyle sardım. Diğer püskül gibi. İstediğim kadar, yoğunluğu ne kadar olmasını istiyorsam o kadar ipimi sardım. Ucunu kestim. Ve elimden çıkardım. Şimdi şu ipimin ucuyla şöyle fiyonk gibi yapıp bağladım ve bir düğüm attım. İkinci düğümümü attım. İpimi biraz uzun kesiyorum. Şu kısımlarını şöyle kesiyorum. Fazlalıklarını alıyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıp fazlalıklarını alıyorum.
Evet, bu püskülleri de bu şekilde yaptık. Evet, püsküllerimizi silikon tabancamızla uçurtmamızın üzerine yapıştırdık. Şöyle kuyruğunu da aynı şekilde yapıştırdık. Şimdi tek bir dokunuşumuz kaldı. Göz ve ağız yapacağız. Ben keçeden daha önce şöyle ağız formunda ve göz formunda keçeden kesmiştim. İsterseniz hazır da alabilirsiniz, isterseniz kesebilirsiniz de. Bunları da silikon tabancamızla yapıştırıyoruz. Çocuk odaları için yaptığımız dekoratif süslememizi bitirdik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler.